Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi dayanıklılık konusuyla devam edeceğiz demiştik. Dayanıklılıkla devam ediyoruz. Şimdi önce bir dayanıklılık dediğimizde ne anlamamız gerekiyor? Tanımımıza bir bakalım istiyorsanız. Şimdi demişiz ki dayanıklılık için şöyle bir tanım yapmışım. Demişim ki bir cismin üzerine uygulanan çekme ya da sıkıştırma kuvvetlerine karşı gösterdiği dirence ne diyormuşuz? Dayanıklılık. Şimdi elimize bir kağıt aldığımızda mesela şöyle bir kağıdımıza bakalım. Bu kağıdı şimdi benim şu şekilde ikiye yırtmam daha kolay değil mi? Ben bu kağıdı şu şekilde birbiri üzerine katladığım zaman her bir kat arttığımda bu kağıdı yırtmam ne olacak? Bakın zorlaşacak değil mi? Yani benim cismin üzerine uyguladığım bu kuvvetlere karşı cismin direnişine biz ne diyormuşuz? Dayanıklılık diyormuşuz. Şimdi o halde dayanıklılık dediğimiz şey kağıt örneğinde de verdiğimiz gibi maddenin cinsine ve yapısına ne olacak arkadaşlar? Bağlı olacak. Şimdi dayanıklılığı bize şöyle de diyebilir. Cismin dayanıklılığını bulunuzun yanı sıra der ki cisimlerin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı da diyebilir. Cisimlerin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığını biz kesit alanı bölü hacim oranını bularak buluyoruz. Şimdi dayanıklılığı ben burada D ile gösterdim ama fizik biliminin içerisinde dayanıklılığın bir sembolü yok. Koymamışlar. Her şeyi isim bulanlar buna bulmamış. D ile gösteriyoruz. Şimdi kesit alanı ve hacimi bir hatırlayalım ama burada yapacağımız hatırlamaların hepsi tamamen geometri ile alakalı, fizikle alakalı değil. Küp. Şimdi küpün hacmini biraz önce bahsetmiştik. Neydi? A küptü. Bir kenar uzunluğu A ise. Kesit alanı dediğimiz şey. Şimdi küpün yüzeye oturan tabanına baktığımız zaman tabanı nedir? Bir karedir. Değil mi? Şu şekilde tamamlarsak. Bu oturduğumuz şu yüzeye temas eden yer bizim için nesi olacak? Kesit alanı. Kare olduğuna göre karenin alanı nedir? A karedir. Şimdi dikdörtgenler prizmasının hacim formülü bütün uzuvların, uzunlukların, ayrıtların çarpımı A çarpı B çarpı C. Kesit alanı yine şöyle yüzeye oturan değen kısma baktığımız zaman bir ne var? Dikdörtgen var. A çarpı B. Silindir. Hacim formülümüz pi r kare h. Şuraya, şu yüzeye oturttuğumuzda temas eden ne var? Bakın burada bir dairemiz var. Kesit alanımız o zaman ne oldu? Pi r kare. Küre için hacim formülümüz 4 bölü 3 pi r küp. Kesit alanı da neydi bakınız? Pi r kare. Şimdi ne dedik? Kesit alanı bölü hacim oranına bakıyoruz dedik değil mi? Şimdi bakalım dayanıklılık. Küp için yazıyorum bakın. Kesit alanı bölü hacim. Kesit alanımız A kare bölü A küp. Sadeleştirdim. 1 bölü A. Aynı şeyi dikdörtgenler prizması için yapıyorum. Kesit alanı A çarpı B, hacim A çarpı B çarpı C sadeleştirdik. 1 bölü C. Aynı şeyi silindir için uyguluyoruz. Kesit alanı pi r kare, hacim pi r kare h. Pi r kareler gitti 1 bölü h. Bakın üçünün de ortak özelliği kesit alanı bölü hacim oranları daima ne çıktı arkadaşlar? 1 bölü yükseklik çıktı. O zaman biz düzgün yükselen cisimlerde Dayanıklılığı 1 bölü H ile orantılıdır diyeceğiz. Yani ne yapmayacağım? Küp, dikdörtgenler prizması, silindir gibi düzgün yükselen cisimlerde ayrı ayrı kesit alanı bölü hacim oranına bakmama gerek yok. 1 bölü yükseklik bize dayanıklılığı verecek. Kürede ise bakın sadeleştirmeleri yaptığımızda 3 bölü 4R geldi. Biraz önceki kurala uymadı. Neden? Çünkü düzgün yükselmiyor bizim için. Şimdi devam edelim. Şimdi dayanıklılıkla ilgili maddelerimize bakacak olursak, dik kesit alanının ağırlığa oranı, yani ne demiştik? Dayanıklılığı veriyordu değil mi? Bundan ilk bahseden kimmiş arkadaşlar? Galileo imiş. Bir cismin her bir boyutu hangi oranda değişirse kesit alanı, yani alan her zaman artışın karesi ile, hacim ise kübüyle, katıyla, küp katıyla orantılı olacak. Mesela örneğin bir cismin her bir boyutu iki katına çıkarsa hacmi, kütlesi ve ağırlığı, hacmi ne demiştik? Küple orantılıydı. 2'nin kübü, yani ne yaptı? 8 katına çıktı. Kesit alanı ise ne demiştik? Karesiyle doğru orantılıydı. O zaman 2'nin karesi ne oldu? 4 katına çıkar dedik. Yani alan kareyle orantılı, küp ya da ağırlık ya da hacim neyle orantılı olacak? Küp köküyle orantılı olacak. Bir cismin boyutları arttırıldığında hacmi kesit alanına oranla daha çok artacağı için kesit alanının hacme oranı olan dayanıklılığı azalmış olur. Bunu da şöyle düşünün. Şimdi Mardin'de yaşayan bir sultan diye bir kişi vardı değil mi? Guinness Rekorlar kitabına girdi. Neydi? Boyu 2.10 ya da 2.15 gibi bir şeydi. Ama ne yapıyordu? Koltuk değnekleriyle yürüyordu. Niye? Çünkü uzunlukları, boyutları arttıkça dayanıklılığı ne yaptı? Azaldı. Kendini taşıyamaz hale geldi. Ya da siz haltercileri nasıl görürsünüz? Ufak tefek insanlardır. Ne yaparlar? Kendi ağırlıklarına yakın ağırlıklarını taşırlar. O yüzden bir cismin boyutları arttıkça dayanıklılığı ne yapmış olacak? Azalmış olacak. Şimdi katıların dayanıklılığı ile ilgili özelliklerden bahsetmişiz. Fil gibi iri yapılı canlıların yapılarına dikkat edildiğinde yükü taşıyan bacakları kalın ve kısadır, değil mi? Eğer ki uzun olursa bacak boyu dayanıklılığı azalacaktır. Köprü ayakları, binaların kolonlarının kesit alanlarının arttırılması yine dayanıklılığı arttırmak içindir. Halatların yapısında lif sayısı arttırılarak halatların dayanıklılığı, yani halat dediğimiz şey de yine ip gibi düşünebiliriz. Az önce ben kağıdı katladım ama bir elinize ipi alın. Normal tek bir ipi koparmak, işte o ipi 2'ye 3'e katladığınızda koparmak ne yapar? Daha da zorlaşır. Şimdi devam edelim. Büyük bir cam levha ile küçük bir cam parçasını aynı yükseklikten serbest bıraktığımızda küçük cam parçasına bir şey olmamasına rağmen büyük plakaların parçalanmasının nedeni yine boyutlar arttıkça dayanıklılığın azalması. Atıyorum yine bir ağaçtan bir küçük yapılı bir hayvan düştüğünde mi daha çok zarar görür ya da bu ağaçtan ben düşersem mi daha çok zarar görürüm? Benim dayanıklılığım o küçük hayvana göre daha az olacağı için ben daha çok zarar görürüm.
Yüksek dağların kendi üzerine çökmemesinin sebebi boşluksuz yapıdır. İçinde boşluk olsaydı yüksekliği nedeniyle dağlar kendi üzerine çökerdi. Bakın bu güzel bir günlük hayat örneği olmuş. Tekrar şöyle bir işaretleyelim. Siz de çalışın. Şimdi örneklerime bakacak olursam demişiz ki KLM aynı maddeden yapılmış silindir şeklinde cisimlerdir. 3 tane cismimiz var. Cisimlerin kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılıkları. Şimdi kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılığı az önce kesit alanı bölü hacim olarak ne yaptım? Tanımladım. Burada sıkıntı yok. Ama bir de size ne dedim? Her seferinde bunu böyle uzun uzun yapmayacağız dedim, değil mi? Ne yapacaktık? Eğer ki bunlar düzgün yükselen cisimlerse o zaman neye bakabiliyorduk? 1 bölü H oranına bakabiliyorduk. Zaten sihirli kelimeyi söylemiş, aynı maddeden yapılmış. Demek ki 1 bölü H oranlarına bakacağız. Şimdi 1 bölü H oranına baktığımızda demek ki şöyle yapalım. Şu K, L ve M olsun. K ve L'nin dayanıklılıkları birbirine ne olacak? Eşit. Şimdi M'nin dayanıklılığı 1 bölü 2H. Zaten demiştik ki uzunluk arttıkça dayanıklılık azalıyordu. O zaman K ve L'nin dayanıklılıkları eşit ve büyük M'den dedik. Şimdi ikinci soru güzel. Şöyle işaretliyorum bu soruyu da. Taşıyabileceği yük miktarı ve kesit alanı. Bir ipin taşıyabileceği yük miktarı ve kesit alanı grafiğini vermiş. Bir ipin taşıyabileceği yük miktarına bağlı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bu grafikten neleri çıkaracağım bunu söylüyor. Şimdi bakınız, kesit alanı şurası 1, şöyle 2, şurası olsun 3. Ve burası da 10, 20, 30. Şimdi bakınız ne oldu? Kesit alanı arttıkça taşıyabileceği yük miktarı arttı. Bana bunu ne söylüyor? Grafik söylüyor. Bakın sadece grafik okuma sorusu. Birinci öncüle bakıyorum. Taşıyabileceği yük miktarı ile kesit alanı doğru orantılı. İkisi de, yani şöyle diyelim, kesit alanı arttıkça taşıyabileceği yük artıyor mu? Evet. Nasıl? Doğru orantılı. O zaman 1 doğru. Dayanıklılık ipin kesit alanı arttıkça azalır. Hayır, artar dedik. Dayanıklılık ipin kesit alanına bağlı değildir. Yanlış. O halde doğru cevabım ne oldu? Yalnız 1 oldu. Şimdi bakalım. Kohezyon ve adezyon kuvvetlerine geçtik. Dayanıklılık bu kadardı. Şimdi kohezyon ve adezyon kuvvetlerinde ise kenarlarına hemen şöyle adezyon dediğimiz şey şöyle biraz daha Türkçeleştirirsek aklımızda yapışma olarak kalsın. Kohezyon dediğimiz şey ise birbirini şöyle tutma olarak kalsın. Şimdi birbirini tutma ve yapışma olarak aklınızda tutarsanız daha kolay örnekler aklınızda kalır. Şimdi kohezyon dediğimiz şey aynı madde molekülleri arasındaki çekim kuvvetine kohezyon ya da tutma kuvveti denir. Şimdi şöyle düşünelim. Sıvı molekülleri bir araya geldiğinde ne yapıyorlar? Damla şeklini alıyorlar, değil mi? Sıvı moleküllerinin damla şeklini almasına, yani bir arada tutmasına sebep olan bu kuvvete ne diyormuşuz? Kohezyon. Bakın bir arada tutma demiştik. Türkçeleştirdiğimde de neydi?
Birbirini tutma idi. Demek ki aynı madde molekülleri olacak. Civa damlalarının küreye yakın bir şekilde küçük bir top gibi durmasının sebebi kohezyon. Yani demek ki civa kohezyon kuvvetlerinin büyük olduğu bir sıvıya örneğimiz olacak. Laboratuvarlarda okullarınızda civayı gördüyseniz civa dağılmaz. Böyle hep top halinde olma kıvamındadır. Yere bile döktüğünüzde mesela bir bardak suyu masaya dökün, o su ne yapar? Masaya yayılır. Ama civayı döktüğünüz zaman o hala böyle top gibi böyle yuvarlanır yuvarlanır gider. Bunun sebebi de neymiş? Kohezyon kuvvetinin büyük olmasıymış. Cilalanmış araba üzerinde veya bazı ağaç yapraklarında suyun damlalar halinde kalması, yani suyun damla şeklini alması kohezyona örnek. Yine yağmur damlalarının örümcek ağlarında bir araya gelmesi. Yağmur damlacıkları bu kuvvet sayesinde tek parça olarak düşer. Yani gökyüzünden yağmur damlalarının tek parça düşmesinin sebebi neymiş? Kohezyon kuvvetiymiş. Peki kılcal borular ya da deney tüplerinin içerisinde biz gördüğümüzde adezyonu nasıl anlayacağız? Şimdi pardon, kohezyonu. Kohezyon neydi? Bir arada kalma. Sıvılar, sıvı molekülleri bir arada durmak istiyor. Şimdi bakınız şöyle bir deney tüpünü aldığımızda burada şu şekilde dış bükey ve iç bükeylerden bahsedeceğiz. Şimdi dış bükey, bakın sıvı molekülleri kabın kenarına yapışmaktan çok bir arada toplaşma eğiliminde. Demek ki şöyle bir tümsek, yani dış bükey gördüğümüzde diyeceğiz ki kohezyon kuvvetlerinin etkili olduğu bir sıvı. Şimdi bir kohezyonu büyük bir sıvının içerisine kılcal boruyu koyduğumuz zaman, şimdi bakınız az önce öğrendiniz. Şöyle ne olması gerekiyor kohezyonun büyük olduğunda? Dış bükeylik olması gerekiyor. Eğer ki kohezyonun adezyondan büyük olduğu bir sıvıysa bu sıvılar kılcal boruda alçalma eğilimindedirler. Alçalma. Nereden anlayacağız? Bakın kenarlar yüksekte kaldı, değil mi? İnce borunun içerisindeki sıvı kenarlara göre alçaldı. Bizim bu kılcal borumuz ne kadar ince olursa, bakın önemli, ne kadar ince olursa bu sıvı o kadar çok alçalır. Şimdi bakın buraya güzel bir not yazmışım. Demişim ki kohezyonun adezyondan büyük olan sıvılara nasıl sıvılar diyormuşuz? Islatmayan sıvılar diyormuşuz. Demek ki örneklerde bize ıslatmayan sıvı dediğinde neyi anlıyorum? Ha diyorum ki kohezyon daha büyük. Şimdi adezyondayız. Ne dedik? Yapışma. Kohezyon aynı madde molekülleri arasındaydı. Adezyon ise farklı maddelerin tanecikleri arasındaki çekim kuvvetine denir. Cama veya duvara çarpan yağmur damlalarının bu yüzeye yapışması buna sebeptir. Buna örnek. Şimdi bakın zaten adı üzerinde yağmur damlasının cama yapışması ya da illa sıvı olmasına gerek yok. Tozun masaya yapışması, değil mi? Kontak lensin göze yapışması. Adezyonu ayırt etmek daha kolay çünkü cümlenin içerisinde hep yapışma geçecek.
Katı maddeler arasında da adezyon etkili görülür. İşte unun ele yapışması, tozların mobilyaya yapışması. Dediğim gibi sadece sıvılar olarak <clears throat> düşünmeyeceğiz. İşte parmağımızı ıslatarak kitap sayfalarını çevirmek değil mi? Aslında görüntü olarak ne kadar kötü gözükse de sayfaları parmağımızı ıslattığımız zaman daha kolay çevirebiliyoruz. İşte baktığımız zaman kedinin dili ile su içmesi arkadaşlar, bakın güzel bir örnek. Çay bardağının çay tabağına yapışması, kumaşların ıslanması. Kumaşların ıslanması da bize şöyle soru olarak gelecek. Ya da bunu daha sonra konu birleştikten sonra verelim. Boyanın duvara yapışması, kontak lensin göze yapışması. Şimdi burada ise adezyonda neydi? Yapışma. Farklı moleküller arasında bakın şimdi görselime. Burada ise sıvı kaba yapışmaya çalışıyor. Bakın ne kadar çok kabla temas daha fazla. O zaman ne oldu? İç bükey. O halde bunu gördüğümüz zaman iç bükeyliği diyeceğiz ki adezyon kuvvetleri etkili. Peki bu kılcal boruyu adezyonun kohezyondan büyük olduğu bir sıvının içerisine daldırdığımızda ne oluyor? O zaman ise buranın tam tersi bakın. Bu sefer adezyonun büyük olduğu sıvıların kılcal borularda ne eğilimi vardır? Yükselme eğilimi vardır. Bakın bu sefer kenarlar aşağıda, boru yükseldi. Yükselme eğiliminde olduğu için de burada da bizim bu kılcal borumuz inceldikçe daha fazla yükselir diyeceğiz. Daha fazla yükselir. Umarım buralar gözüküyordur. Şimdi ne yaptık? Burayı da tamamlamış olduk. Bakalım sırada ne var? Yüzey gerilimi var. Şimdi yüzey gerilimi bahsettiğimiz şey ise sıvı içindeki moleküller her yöne, sıvı üzerindeki moleküller iç kısma veya yana itilir demişiz. Şimdi bakın şöyle bir kabımızı aldık. Şimdi bu kabın içerisinde şöyle sıvı molekülleri var, bakın her yönde hareket eden. Şimdi şu kabın ortasında bir yerdeki sıvı molekülüne bakalım. Bu sıvı molekülleri, şuralarda da bakın sıvı molekülleri var değil mi? Bunlar birbirlerine doğru çekme kuvveti, yani ne uygulayacaklar? Kohezyon. Şimdi bu kuvvet olduğuna göre, vektörel olduğuna göre bu ortada bir yerde sıvı moleküllerine etki eden kohezyon kuvvetleri birbirini götürdü. Ama buraya geldiğimizde şurada bir yerde değil mi? Şimdi bakınız buradan geliyor, buradan geliyor kohezyon kuvvetleri. Evet, bunlar götürdü. Fakat şu aşağıdan dolayı etki eden kohezyon kuvvetlerini götüren bir kuvvet yok değil mi? O yüzden yüzeydeki sıvı molekülleri birbirine uyguladıkları bu yüzey gerilimleri sayesinde, bu kuvvetler sayesinde sıvının üzerinde ince keskin bir zar oluştururlar. Bu ince keskin zar oluşturduklarından ötürü işte bazı böcekler suya batmadan yürüyebilirler. Ya da normalde bir demir sıvının içerisine batarken ataç, bu defterlerin kenarına koyduğumuz şeyler bıraktığımız zaman ne yapıyor? Yüzey gerilimi sayesinde sıvının içerisine batmamış oluyor. O halde yüzey gerilimine kim sebep oldu? Kohezyon kuvvetleri. Bakın bu çok önemli.
Yüzey geriliminde etkin olan kuvvetimiz kimmiş? Kohezyon kuvvetleri imiş. Bunu da sorguluyorlar çünkü. Demek ki kohezyon kuvvetleri ne kadar büyükse bu cismin yüzey gerilimi de o kadar büyük olur. Şimdi birleştiriyoruz bakın. Kohezyon kuvveti büyükse bu ıslatmayan sıvıydı değil mi? Demek ki kohezyon kuvveti büyükse yüzey gerilimi büyük. Yüzey gerilimi büyükse demek ki bu sıvı ıslatmayacak. Yani sıvı atıyorum yüzey gerilimi büyük olan bir sıvı bir kumaşın üzerine döktüğümüz zaman ne yapmayacak? Kumaşın içerisinde güzel nüfuz etmeyecek, yayılmayacak. Şimdi bakalım neler not almışım. Bir sıvının yüzeyini bir birim kare arttırmak için gereken enerji miktarına denir. Bir sıvının yüzeyini azaltmaya çalışan kuvvet olarak da tanımlanabilir. Bakın alın size iki tane daha yüzey gerilimi tanımı. Bunlara da bir aşinalığımız olsun. Yüzeydeki moleküllerle sıvı içindeki moleküller arasında oluşan kohezyon kuvvetleri sonucudur dedik. Gazlarda söz konusu değil. Bakın işaretliyorum, önemli. Kohezyon kuvvetleri gazlarda, yüzey gerilimi gazlarda geçerli değil. Etil alkol, sabun, deterjan yüzey gerilimini azaltır. Hemen bunu aklımızda kalacak bir şekilde örnek verelim. Şimdi bulaşık yıkarken çok yağlı bir bulaşık tabağını düşünün ya da bir tavayı düşünün. Bol yağlı donmuş. Öğrenci olursanız, öğrenci olduğunuz yıllarda öğrenci evlerinde sık sık başa gelir biriken bulaşık, yağlı bulaşıklar. Şimdi siz hiç annenizin soğuk suyla ya da deterjansız bir bulaşık yıkadığını gördünüz mü? Görmedik. Demek ki annelerimiz bilmeden fizik yapıyorlar. Biz suyu ısıttığımızda sıcak suyun hemen ne yapıyor? O bizim yağlı tavamızdaki yağı çözüyor. Ama mesela o sıcak suylu tavayı duruladığımızda elimiz hala yağ geliyor değil mi? Demek ki yetmedi. Ne yapıyoruz? Bir de deterjan koyuyoruz. Demek ki yüzey gerilimini deterjan ve sıcaklık ne yaptı? Azalttı. Yüzey gerilimi yüksek olursa ne yapıyordu? Su nüfuz etmiyordu, dağılmıyordu. O halde demek ki etil alkol, sabun, deterjan yüzey gerilimini azaltır. Nereden aklımızda tutuyoruz? Bulaşık ve çamaşırdan. Gliserin bu istisna durum, not almışım, yüzey gerilimini etkilemez. Sıvının yoğunluğu arttıkça yüzey gerilimi artar. Tuz eklenmesi yüzey gerilimini arttırır. Sıcaklık arttıkça yüzey gerilimi azalır. Şimdi burada yüzey gerilimini etkileyen faktörlerde kimyacılarla çeliştiğimiz yerler var arkadaşlar. Bizim öğrettiklerimiz fizikte geçerli. Kimyacılar ne öğretiyorsa kimyada geçerli. Kalkıp bize kimyacılar böyle, fizikçiler böyle dediği demeyin. Onları üniversitede şey yaparsınız, arkadaşlarınızla istişare edersiniz okuduğunuzda. Şimdi yüzey gerilimini de tamamladık. Yüzey gerilimi ile ilgili bilmemiz gereken en önemli şey neydi? Kim etkindi? Kohezyon kuvvetleri etkindi. Yüzey gerilimini arttıran ve azaltan faktörler sorulur. Şimdi kılcallıktayız. Kılcallık dediğimiz şey ise, şimdi yine günlük hayattan başlayacak olursak, İşte bir ağacın kökünden ne yapıyor? Suyu alıyor, yapraklarına kadar taşıyor, değil mi? Bunların hepsi neyin örneği olacak? Kılcallığın örneği olacak. Şimdi o halde kılcallığa bir tanım yapmam gerekirse sıvıların ince borularda yükselmesi veya alçalması olayına ne diyoruz? Kılcallık diyoruz. Cam ile civa arasındaki adezyon kuvveti civanın kohezyon kuvvetinden küçük olduğu için civa içine batırılan borunun içindeki civa seviyesi azalır. Az önce ne demiştik? Kohezyonun büyük olduğu durumdu ve ne eğilimindeydi? Alçalma eğilimindeydi, değil mi? Şu şekilde gösterdiğimizde bakın şuraya bir de tüp çizelim. Yani şurada daha aşağıda kalıyordu. Bu yine kılcallık. Su ortamına batırılan ince borularda su ise ne yapıyordu bu sefer? Yükseliyordu. Çünkü bunun da nesiydi bakın? Adezyon büyük olan durumlardı. Bu da yükselme eğilimindeydi. Az önce bunlardan bahsettik. Demek ki kılcallıkta hem adezyon kuvvetleri etkili hem de kohezyon kuvvetleri etkili. Damarlar hücrelere kılcallık etkisiyle madde taşır. Kumaşa damlayan boya ve yağın kumaşa dağılması, kağıt havlu veya süngerin suyu çekmesi. Nerede görüyoruz? İşte reklamlarda filler çıkıyor değil mi? Masanın üzerindeki suyu emiyor. Aslında orada neden bahsetmek istiyor? Kılcallıktan bahsetmek istiyor bize. Şimdi yine bakalım, devam edelim. Başka örnek ne vermişiz? Evet, sorularımıza geçmişiz. Şimdi bakalım. Özdeş kap ve ince tüplerin demiş. İnce tüplerin kullanıldığı düzenekte KLM sıvılarının denge durumları şekildeki gibidir. Sıvıların yüzey gerilimlerini ne demiş bana? Azdan çoka doğru sıralayınız demiş. Şimdi bakalım yüzey gerilimlerini azdan çoka doğru. Yüzey gerilimi büyükse, şimdi tekrar yazalım. Yüzey gerilimi yüksekse kohezyon kuvvetleri ne olacak? Yüksek olmalı. Kohezyon kuvvetleri yüksek olmalı. Şimdi bakıyorum bu nedir? Adezyonun güçlü olduğu durumlardır değil mi? Şimdi adezyonun güçlü olduğu durumlara baktığımız zaman en çok burada yükselmiş değil mi? O zaman bunun adezyonu en büyük budur. Değil mi? Adezyonu en büyük buysa o zaman bunun kohezyon kuvveti ne olur? Küçük olur. Kohezyonu küçük dedik. O zaman azdan çoka doğru sıralayınız demiş. En çok burada yükseldiği için, çünkü adezyonun büyük olduğu sıvılarda neydi? Ne kadar ince ise o kadar yükselme eğilimindeydi. En çok burada yükseldiği için adezyon en çok burada büyük. Ama biz neyi arıyoruz? Kohezyona bakıyoruz. O halde burada da kohezyon en küçüktür. M L, K olarak ne yaptık? Sıraladık. Sıradaki sorumuza bakalım. Bir metal yüzeye yapışan X, Y, Z sıvı damlalarının kütleleri sırasıyla 2M, M ve 3M'dir. X, Y, Z damlaları metal yüzey arasındaki adezyon kuvvetlerinin büyüklükleri. Şimdi biz bu cama yapışmışız. Tamam. Bunu aşağı doğru çeken kuvvet bunun ağırlığı kadar, yani 2mg. Bununkisi mg, bununkisi de ne oldu? 3mg. Şimdi o zaman bu damlaların bu duvara yapışması için yapıştığına göre adezyon kuvveti bunun ağırlığını karşılaması gerekiyor. O zaman kimin ağırlığı daha fazlaysa bunun adezyon kuvveti daha büyük olacak. O halde en büyük ne diyeceğiz? Z diyeceğiz. 3mg, sonra X diyeceğiz. Sonra da Y diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bugünkü dayanıklılık, adezyon, kohezyon videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videolarda yeni konu anlatımlarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol bol soru çözün. Görüşürüz.